Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır mıyız?
Bir saniye Sayın Valim.
Sayısal veriler dönecek mi oradan?
Dönecek Sayın Valim.
Orada. Tamam.
Geçeceksen geç.
Evet. Değerli arkadaşlar, aylık mutat olarak düzenlediğimiz Valilik Medya Buluşmalarının Eylül 2025 İl Asayiş ve Güvenlik Değerlendirmesi basın açıklaması için bir aradayız.
Geçeceksen geç.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, tüm Aksaraylı hemşehrilerimizi ayrıca sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli basın mensupları, biraz önce Emniyet ve Jandarma teşkilatlarımızın ilgili tüm birimleriyle, teknik elemanlarıyla çok geniş bir toplantı yaptık. Asayiş ve güvenlik toplantısını birlikte gerçekleştirdik. Bu toplantımızda önceki toplantılarımızdan farklı olarak sadece aylık verileri değil, 2024 ve 2025 yıllarının ilk 9 aylarına ait verileri hep birlikte değerlendirdik. Onun için bu toplantımızda 9 aylık verileri mukayeseli bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, asayiş suçları ile mücadele konusundaki çalışmalarımızdan önce başlamak istiyorum. Kişilere, mal varlığına, topluma, millete ve devlete karşı işlenen suçlar kapsamında 2024 yılı ilk 9 ayında 15.759 iken rakamlar 2025 yılının ilk 9 ayında 14.607 olarak gerçekleşmiş. Suç işlenme dönemlerine göre bir önceki yıla göre %7'lik bir düşüş söz konusu. Kabahat ve takibi gerektiren olaylarda ise 2024 yılı ilk 9 ayında 4358 iken 2025 yılı ilk 9 ayında 4817 olarak gerçekleşmiş ve %11'lik bir artış gözükmektedir. Bunların azaltılması konusunda gayretlerimizi ve tedbirlerimizi hep birlikte artıracağız. Mal varlığına karşı meydana gelen suçlarda olay sayısı 2024 yılı ilk 9 ayında 1288 iken 2025 yılı ilk 9 ayında 829 olarak meydana gelmiştir. Burada %36'lık gibi ciddi bir düşüş söz konusudur. Tabii bu olaylara karşı kişilerden, bu olaylara karışan kişilerden 2024 yılı ilk 9 ayında 2629'u, 2025 yılı ilk 9 ayında ise 3392'si yakalanmıştır. Suçlulara yakalamada %29'luk bir başarı söz konusu. Değerli arkadaşlar, 6284 sayılı kanun kapsamında kadın ve çocuklara karşı işlenen suçların yakın takipçisi olduğumuzun bilmesini özellikle isterim. Bu kapsamda 2024 yılının ilk 9 ayında 1100 olay işlenirken 2025 yılı ilk 9 ayında 1156 olay gerçekleşmiştir. Tabi bu olaylar sonucunda tedbir maksadıyla 17 elektronik kelepçe ile şüphelilerin takibi yapılmaktadır. Uyuşturucu ile mücadelede ise 2024 yılı ilk 9 ayında 1051 olay gerçekleşmişken 2024 yılı ilk 9 ayında 1342 olay gerçekleşmiş. 2024 yılında 1055 kişi yakalanmış, 100 kişi tutuklanmış. 2025 yılında 1342 kişi yakalanmış, 253 kişi tutuklanmıştır. Tabii olayların aydınlatılmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda %100'lük bir başarı sağlanmıştır. Aydınlığa kavuşturulan bir olay çok şükür kalmamıştır. Bu da önemli bir başarı. Emniyet ve jandarma güçlerimizi tebrik ediyorum. Siber suçlarla mücadele konusunda 2024 yılı ilk 9 ayında 579 suç unsuru tespit edilmişken 2025 yılı ilk 9 ayında 673 suç unsuru tespit edilmiştir. Bu suçların 2024 yılında %80'i, 2025 yılında ise %79'u aydınlatılmıştır. Terörle mücadele konusunda ise 2024 yılı ilk 9 ayında 62 operasyonda 73 kişi tutuklanmışken 2025 yılın ilk 9 ayında 63 operasyonda 62 kişi tutuklanmıştır.
Trafik denetimlerimizde ise 2024 yılı ilk 9 ayında 392.993 araç denetlenmiş iken bunlardan 97.812'sine 2025 yılı ilk 9 ayında 439.970 araç denetlenmiş ve bunlardan 210.186'sına işlem yapılmıştır. Denetimlerin artırılması sayesinde. Ayrıca 2024 yılında 17.669 motosiklet ve kask denetimi yapılmışken 2025 yılında bu sayı 42.887 rakamına ulaştırılmıştır ve kurallara uymayanlara cezai işlem uygulanmıştır. 17.000 küsürden 42.000 rakam. Çok büyük bir fark var. Tabii bu rakam oldukça caydırıcı. Biz tabii motosiklet kullanan gençlerimizi ve annelerini babalarını düşündüğümüz için bu denetimlerimizi artırıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şu iki konuda da sizlerin aracılığıyla kıymetli hemşehrilerimizi dikkatli olmaları konusunda uyarmak isterim. Birincisi, kapalı mekanlarda sigara içilmesi yasağına uyulması. Bu konuda denetimlerimizi sıklaştıracağız. İnsanlarımızın sağlığını tehdit eden hususlarda asla taviz vermedik ve bu kararlılığımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Cezai müeyyidelerin çok ağır olduğunu özellikle hemşehrilerimizin bilmesini isterim. İkinci olarak da trafik güvenliği konusunda da ciddi düzenlemeler yapılıyor. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'ndan geçti ve yakın zamanda genel kuruldan da geçip yasalaşacak. Trafik cezalarının yüksek oranda artırılması da hakikaten vatandaşlarımızın önemli bilmesi gerektiği hususlardan bir tanesi budur. Öncelik tabii can güvenliği. Bunları ihlal edenler için el ve cep yakan maddi cezalar uygulanacak. Hemşehrilerimizin sıkıntı yaşamamaları için kurallara azami derecede riayet etmemelerini rica ediyorum. Ne diyorlar? <clears throat> Geç git ama huzurlu git. Sevdiklerin seni bekliyor. Dolayısıyla hızla kesinlikle şakası yoktur. Hız kontrollerimizi ayarlayalım. Hem can güvenliği açısından hem de cezalar gerçekten çok yüksek olacak. Diğer bir konu sahipli hayvanlar. Evet. Kontrol altında tutulması. Sahipli hayvanlar, yani hayvan sahibi olan vatandaşlarımız hayvanlarını kontrol altında tutsunlar lütfen. Başkalarının canlarını yakmayalım. Bu sahipli hayvanlara bir an önce çip takılması. Aksaray Belediyesi, özel idaremiz ve oluşturduğumuz birlik 112'yi de arayabiliriz. Kimin sahipli hayvanı varsa mutlaka sağlık kontrolünü yapıp aşılarını yapmamız gerekiyor. Çipini takmamız gerekiyor. Ve bunların asla başıboş bırakılmaması gerekiyor. Sahipli de olsa tek bir vatandaşımıza bile zarar geldiği anda onların da cezaları çok yüksek olduğunu ifade edelim. Evet, bizim asırlık geleneğimize uyan çok önemli bir husus tabii komşuluk ilişkileri ve toplumsal işbirliği. Bize yakışan da odur. Tabii mahallelerin güvenliği ve genel huzurun sağlaması açısından da bu birlik ve beraberlik çok kıymetlidir. Komşumuzu tanıyalım, mahallemizi bilelim, muhtarlarımızla çok iyi tanışalım ve onlarla birlikte güvenlik konusunda devlete, jandarmaya ve polisimize hep birlikte yardımcı olalım. Malumlarınız üzere 2025 yılı aile yılı olarak ilan edildi. Güçlü aile bağlarının oluşturulması, sağlıklı aile yapılarının güçlendirilmesi, çocuklarımızın ve gençlerimizin tabii başta uyuşturucu ve sosyal medya bağımlılığı tehlikesine ve girdabına girmelerine asla fırsat vermeyelim. Çocuklarımızın kimle dolaştığını, arkadaşları kimler olduğunu, zamanı nasıl değerlendirdiklerini mutlaka velilerimiz, anne babalarımız gözlemlemelerine çok büyük bir yarar var. Ve hepimiz ailelerimizle çok daha fazla vakit geçirmemiz gerekiyor. Özellikle çocuklarımıza çok daha fazla vakit ayırmamız gerekiyor. Bu direkt çocuklarımızın ve gençlerin korunması anlamında çok büyük bir anlam ifade ediyor. İnternet alışverişlerine de sıra gelince buralarda da büyük tehlikeler var. Özellikle Aksaraylı vatandaşlarımızın güvenli siteleri iyi seçsinler alışverişlerini yaptıkları zaman.
Şifrelerini herkesle kesinlikle paylaşmasınlar. Paylaşmamasınlarını özellikle buradan hatırlatıyorum. Son olarak da önümüz kış mevsimi. Mağduriyet yaşamaması için alınacak tedbirler konusunda hava ve meteorolojik durumları biz valimizin sosyal medya vasıtasıyla duyuruyoruz, takibini yapıyoruz ve önlemlerimize mutlaka uymalarını tavsiye ediyorum. Evet, basınımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer Aksaraylı hemşehrilerimiz, asayiş ve güvenlik konularında asla ihmal ve ihmalkarlık olmaması gerekiyor. Tabii biz bunları bireysel demiyoruz, toplumsal olarak düşünmemiz gerekiyor. Bireysel mutluluk geçicidir, toplumsal mutluluk kalıcıdır. Her birimiz güvende olursak toplum daha da güvende olur. Düşünceyle, hareketle biz denetimlerimizi daha da artıracağız inşallah. Her konuda yasaları, mevzuatlarımızı en ince detayına kadar uygulayacağız. Evet, tekrar tekrar ifade etmeliyim ki bizim başarılı olabilmemiz için siz değerli Aksaraylı hemşerimizin desteği çok önemli. Ama ama çok önemli. Lades ve uyuma modlarını bilmeyen kalmadı. Bunların kullanması konusunda mutlaka daha pratik olalım. 112 acil çağrı merkezimiz fevkalade donanımlı. Kardeşlerimiz orada 7-24 saat çok güzel hizmet veriyor. Sizlerin telefonlarınızı bekliyorlar. Mutlaka değerlendirelim. Eğer değerli Aksaraylı hemşehrilerim, sizler dikkatli ve hassas olursanız biz problemleri sıfırlarız Allah'ın izniyle. Vereceğiniz her türlü desteğe şimdiden teşekkür ediyorum. Bu konudaki azami dikkat ve duyarlılık göstermeye hepinizi davet ediyorum. Kamu düzeni, çevre güvenliği ve toplum sağlığı açısından daha hassas olalım hep birlikte. Daha güvenli, huzurlu ve yaşanabilir bir Aksaray için hep birlikte çalışalım. Bunu birlikte başaracağımıza yürekten inanıyorum. Evet, bu vesileyle Valilik medya buluşmalarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ederim değerli basın mensuplarımıza, jandarma ve emniyet güvenlik güçlerimize, değerli komutanına ve emniyet müdürüne ve ekiplerine yürekten teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun.